Herkese selam. Bugün Fazbear Entertainment Storage'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son beşinci gecede kalmıştık. Bu sefer bizi nasıl zorluklar karşılayacak merak ediyorum. Custom Night varsa bu oyunda Custom Night'ı da bitirmeyi düşünüyorum. Direkt Chica harekete geçme. Aa, <laughs> üç kişi harekete geçmiş bile.
Congratulations, you have exceeded expectations animatronics.
Ve birisi daha hareket etti. Bonnie gelmiş, Chica gitmiş. Chica ön tarafta, ön taraftan buraya geçecek.
They are beyond salvage. It pains
Yarın senin son gecen dedi yani. Sanırsam Custom Night yok. Al Chica. Bir yandan Mangle'a falan da bakmamız lazım. Aa, merhaba Freddy. Chica gitmiş pekala derken ben sadece böyle sağa sola baksam yeter diye düşünüyorum. Şöyle baktım, tamam. Şunun ismini hep unutuyorum ya. Şimdi bile unuttum. Aa, nereye gitti, buraya. Kapattım. Gitti. Merhaba. Tam şu an sessiz ve sakin ilerliyor diyecektim. Ne oldu ya? Bir halüsinasyon falan çıktı karşımıza. Bu hala hareket etmemiş. Aa, merhaba. Aa, nerede? Nerede geç? Ne oldu? Puppet nereden çıktı? Bir dakika, bütün kameralara bir bakmak istiyorum. Hemen şuradan bir tane kamera vardı, orası olabilir mi diyeceğim de. Bunu anlamam biraz zaman alacak gibi.
Self. It pains.
Telefondaki adam bir de şey diyor. Bu yüksek ihtimalle benim son mesajım diyor. Yani yarın bir mesaj falan alamayacağız sanırsam. Herkes gitmiş. Freddy önde ve geldi. Puppet'ı anlamadım. Puppet bize bayağı bir sorun çıkartacak yüksek ihtimalle derken tam zamanında bozdu, harika. Hayda. Hmm, beşinci gece zorlayacak ya. Aa, find her, onu bul diyor. Hemen bulmam lazım şu an. Buldum. Tamam, tamam. Bunun da mantığını anlamış oldum, harika. Bonnie ön tarafta. Tamam, hiç kimse şu an vent'te falan değil, harika. Ne oluyor ya? Sözün... Aa. Sanırım o garip grup bir ses gelince, rüzgarımsı bir ses. Puppet'ı bulmam gerekiyormuş galiba. Tamam, böyle etrafa baktım. Ee, tamam. İsmini yine unuttuğum o kişi tekrardan öne gelmiş. Merhaba. Aa, geldi. Puppet geldi. Ve evet. Tamam, harika. O rüzgarımsı ses geldiği zaman Puppet gelmiş oluyor. Hayda. Ben orayı kapatmamış mıydım? Saat daha dört.
Hayır. Oh tamam. Bir an öleceğim sandım. Saat beş. Ama sanırsam Puppet da geldi. Gelmemiş. Hayda. Saat beşti ya. Ben bu sefer yaparım. Hayda son anda ya. Oh hell no. Oo. Oh, öleceğim sandım ve saatin beş olduğunu bile bilmiyorum. beşinci geceyle geçti ve ana menüde, aa, buraya da yüksek ihtimal extras kısmı gelecek. Ama Custom Night sanırsam yok. Gece altıya başlayalım. Ana menüye de Bonnie'nin kafası gelmiş. Adamın son konuşması değil miydi dün ya? Tekrar arıyor. Oo evet, son konuşmasıymış. Bir dakika, altıncı gecede başka bir animatronik var. Yine mi? <laughs> Yine mi siz? Hayır. Hayır hayır hayır. Hop, ne oluyor? Springtrap nereden çıktı be? Vent'ten geliyormuş ama nereden, hangi taraftan? Sanırım önden falan geliyordur. Onun dışında Fredbear zaten buradan geliyor gibi duruyor. İkisi de burada şu an. Bu geceyi çözdüğüm zaman direkt chat chat pat her şey biter ya. Ee, Spring Springtrap yok ki. Buradaymış. Tamam pekala. Hala hiçbir şey anlamadım. Şimdi altıncı gecenin mantığını anladım. Eğer böyle şimdi bunlar burada başlıyor. Fredbear buraya gelirse direkt maskeyi takacağız. Sonra Springtrap buradaysa şuradaki venti kapatacağız. Onun dışında bir de eğer Springtrap e, kameranın böyle dibine gelirse oradan buradaki yerden o odanın elektriğini basacağız. Bir de Fredbear böyle bir tane kameraya geçiyor, orada kamera is not found falan bir şeyler diyor. Oradaki kameraya da elektrik basacağız ve öyle sorun çözülüyor. Yani burası bu kadar. Full kamerada çalışmamız gerek. Bu ne ara geldi ya? Biraz fazla hızlılarmış.
Hmm. En başta sanırsam çat çut çat geçeriz demiştim fakat işte öyle bir şey olmayacak. Şimdi burada şöyle bir sorunumuz var. Spring Bonnie buraya geldikten sonra biz ölüyoruz yani hiç.
Wake up, wake up, wake up, wake up.
Ee, Orada venti kapatayım desem işe yaramıyor. Maske takayım desem işe yaramıyor. Zaten ventten gelecek olsa buradan gelir. Çünkü buradan direkt zıplayıp vente girecek değil. Sağdan geliyor diyor. Ama işte şöyle bir sorun var. Sağ tarafta da ne yapacağım yani, böyle ışık mı tutacağım adama dümdüz. Bak yine gelmiş. Yani bu sefer burada. Olması gereken yol buradan buraya geçmesi. Ya da buradan da direkt vente girebilir. Tamam, kapadım. Spring bulmam lazım. Bak işte hiçbir türlü olmuyor. Mükemmel. Aa, kamerayla gönderiyormuşuz. Aa, tamam. Kamerayı açmayıp öyle bir jumpscare yiyeyim dedim de. Meğersem kamerayla gönderiyormuşuz. Abo, hemen elektrik. Çağır. Tamam. Ee, charging. Hadi. Bastım. Tamam, Spring Bonnie de burada. Kim gitti? İkisi de gitti. Spring Bonnie artık nerede? Hiçbir yerde yok. Hangi kamerada? Burada. İkisi de burada, çok güzel. Artık bir tanesi burada. Tamam, önümüze geldi Spring Bonnie. Saat üç ve hala mekan enerjisi var. Anlık bir şeyler oldu ama hiçbir şey anlamadım. Kamerayı bozmuş Springtrap. Spring Bonnie. Springtrap dedim yine. Ve saat altı. Sakin ve kolayca geçtim ya. Mantıkları anladıktan sonra her şey kolay oluyor. Ve sanırsam bir cutscene bir şey girdi.
Cutscene değilmiş ama özel teşekkürler falan filan. Onları gösterdi. Ekstra kısmına bakalım. Sağ sol hareket ettiremiyoruz. Toy Bonnie, Chica. Aa, Mangle. İsmini hep unuttuğum da buydu ya. Balloon Boy, Puppet, Spring Bonnie, Fredbear. Fredbear. Bak, bu ikisi zaten çok iyi karakterler. Aa, ışık kapalı ve ışık açık, jumpscare falan var derken bu da mı ventleri kesebiliyormuş? Neyse. Dev Note. Burada garip garip bir şeyler yazıyor ve Custom Night. Custom Night'ı hepsini bir yirmide deneyeceğim. Ne de olsa hepsinin mantığını anladım. Tekrardan hatırlayalım. Puppet rüzgarımsı ses çıkınca geliyor. Balloon Boy zaten kafasına göre. Bu önümüzde sağdaki kapıda. Bu sol vent önümüz. Mangle bir tık zorlayacak. Spring Bonnie, Fredbear. Tamam ya. Öyle orada orada gelmezlerse sıkıntı olmaz. Hayır, bir saat oldu. Nerede bizim ikili? Fredbear ve Spring Bonnie. Biraz fazla zorlamış olabilirim. Tam da Freddy aklıma geldi ya. yirmide yirmiyi bu videoda bitireyim. Abo, Golden Freddy ne alaka? Ne oluyor? Golden Freddy falan çıkıyor. Hayda. Burada Golden Freddy de yok ki. Fredbear belki yapıyor olabilir o Golden Freddy. Ama pek sanmıyorum. Ne oluyor lan? Ve kamera açık başladı. Bizimkiler başladı şimdi. Tamam. Bu ikisi burada. Hoş geldin. Puppet tamam. Burayı kapa. Merhaba. Şu an çatır çutur geliyorlar. Ve harika, elektrik gitti. Biraz imkansız olabilir. Kaç tane karakter var? sekiz tane karakter var. Hepsine bakmam lazım yani. Toy Freddy'ye. Bonnie'ye gerek yok. Chica'ya da gerek yok. Mangle, Fredbear, Spring Bonnie, Puppet. Burada kaç tane bakmam gereken karakter var? Sadece beş tane karakter var. Onun dışında üç tanesi kalıyor zaten. O üç tanesi de random kafalarına göre ses çıkarta çıkarta geziniyorlar. Puppet geldi. Puppet geldi ama geldiği gibi şansa bala gönderdim. Ne oldu lan? Bir tek Spring Bonnie kayıp ya. Aa, burada. Ben Freddy'yi unutup duruyorum. Freddy buraya geldikten sonra yok olduğu anda direkt kafamı kaldırıp şuraya ışık tutmam lazım. Hayda. Tam da maskeyi takıyordum. Hayır. Şimdi bu oyunda acaba şöyle bir şey var mı? Bir deme, denemek istiyorum. Etrafa bir bakalım. Poster falan yok. Şimdi şöyle bir hile vardı hatırlıyorsunuz. D C Plus. Ama pekala. <laughs> İyi deneme. Bunu yaparsak Bonnie öldürüyormuş. Pekala.
Hey, çok zor ya. Yarım saattir deniyorum. Yani ciddi anlamda yarım saat oldu yani. Ha, Puppet da geldi. Her şey arda arda oluyor şu an. Hayır, elektrik bitti. Hayır, hayır, lütfen.